Olmasın, olmasın artık.
Ya bu fasulyecik, burada 5-6 dönüm var. Bizim biraderin burası. Kol kesildiği için patozda kolunu kaptırdı. Biz yardımcı oluyoruz. Komşularla beraber. Akraba hep birbirimiziz. 100 dolar falan çıkar. 10 dönüm yeri var. 5 dönüm de başka yerde var.
Abi kuru fasulyesi olur. Piyazı olur. Salatası.
Bir de yoğurtlaması oluyor, yeşil.
Tazeyken yoğurtlanır. Haşlanıp da yoğurtlanabilir. Başka da bir türlü yemek yoktur yani. Çorbası, piyazı, tazeyken yoğurtlaması.
Bizim birader kolunu kaptırdığı için patoza kolu kesildi. Eş dost hep bir kardeşlerim yardım ettik. Başardık Allah'ın izniyle. Bayağı 10 günümüz falan aldı yolması, dövmesi.
Tabii dolu hesabı. Dolu 16 kilo gelir. 100 dolu olur. 1600 kilo falan gelir. Şu anda 50 dolu şu anda. 50 dolu önce dövmüştüm. 100 dolu civarında fasulye var. Fasulyesinin özellikleri pişkinliği var. Güzelliği var. Bir suda pişer. 3-5 gün durar sergide kuruması için. Kurutmadığın zaman, suyunu almadığı zaman böce yapar. 8 kere su verdik buna. 8 kere su verdiği için bir de iyi kuruturuz. Böcelenme yapmaz.
16 ise 20'de 30 oluyor bu.
Ve başkanın değil, bu seferki yönetimden memnun. Bu belediye yaptığı işler ortada. Tamam, değişti.
Bir kütük koyun ben çıkan.
Ama aynı.